Piyasada yok kalite mentalite bozuk insanlar bize ısırırlar. Kime ısınırlar neye yanaşırlar götü sıkışınca hemen sıvışırlar. Ben sokakçıyım hem savaşçıyım diyor sanatçıyım sen sanalcısın. Çok meraklısın sen hep haklısın hedefimsin ben kanatçıyım. Rapim zengin aynı Elon Musk şarkılarım bana olur kask. Flowlarım durmaz hiç yerinde her seferinde eder raks. Şakiro gibiyim hızlı ve asi boynuna dolarım Kodes fenasi. Emre Deniz çıktı kaç savaştan her yerim yara benim la gazi. Travmalar var yatırmıyor beni uyutmuyor gece çok darlıyor. Asabi çocuklar birden parlar köşe başlarında hepsi harlıyor. Bu düzen böyle gitmez patladı teker kahpe cinsine çeker. Ayıkken annesi için ölenler malı alınca kafasını keser. Otobanda Lamborghini'yim hepiniz ölü ben diriyim. Bura rap meydanı ben eriyim sen akıllı kal ben deliyim. Senden olur ancak şovmen ben deli Kadir sen Haldun Dormen. Boş gezmem bok gibi dövmen keserim boynunu kan olur kolyen. Otobanda Lamborghini'yim hepiniz ölü ben diriyim. Bura rap meydanı ben eriyim sen akıllı kal ben deliyim. Senden olur ancak şovmen ben deli Kadir sen Haldun Dormen. Boş gezmem bok gibi dövmen keserim boynunu kan olur kolyen.
Ben Kadir. Deli Kadir ulan!
Vedalarım var, birileri gider ama kararlarım var. Bıçak yaraları ve cezalarım var. Dünden bugünüme kankalarım var. Karakola düşüyor da deliriyor manyak. Adliye koridoru sistem oyuncak. Fiyaskodan bir de piyango vuracak. Esir ediyorlar ama mutlu son olmaz. İki deli buraları kaos çemberi. Bırak dertlerini bir kapat defteri. Kayıt dışı yaralama bırakın alemi lan. Ortada duyulan ayak seslerim hani. Eşkıyalara kan bulacaklar. Daralan çemberi kırıp atacaklar. Sararan mektubu yakacaklar. Bir de dünyanıza buradan bakacaklar. Yok artık hayaller, baharlar yalan. Gözlerim kararıyor ecelle kanka. Ölümle var aramda bir adım daha. Dön çocukluğuna hepsini tara diyor şeytan bana. Kanasın yaram aramızda prangalar kelepçeler var. Yıllardan bir bedel alacağım, cinayetle suçlanıp salınacağım.
Otobanda Lamborghini'yim hepiniz ölü ben diriyim. Bura rap meydanı ben eriyim sen akıllı kal ben deliyim. Senden olur ancak şovmen ben deli Kadir sen Haldun Dormen. Boş gezmem bok gibi dövmen keserim boynunu kan olur kolyen. Otobanda Lamborghini'yim hepiniz ölü ben diriyim. Bura rap meydanı ben eriyim sen akıllı kal ben deliyim. Senden olur ancak şovmen ben deli Kadir sen Haldun Dormen. Boş gezmem bok gibi dövmen keserim boynunu kan olur kolyen.